Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Nasılsınız? Başlıktan da anlayacağınız üzere sonunda postayı bir eş aldım. Ama şimdi direkt onları göstermedim. Kamerayı çevireceğim size. Göreceksiniz. Hazır sular da doldurmuş babamla annem. Ördekler yıkanıyor, onlarla bir başlayalım. Bir de buraya yuva yapmışlar arkadaşlar. Çok güzel olmuş yumurtlasınlar diye. Arkadaşlar telefonun hafızası doldu. Bilgisayara e, daha aktaramadım. Fazla uzun video çekemeyeceğim. Kusura bakmayın ama yeni aldığım postayı göstereyim size. Hazır mısınız? Black Wolf is back demiş miydik? Demediysek diyelim. Dediysek de bir daha deriz. Bir şey olmaz. <laughs> Çin kazlarında erkekler belli olmaya başladı arkadaşlar. Mesela büyük erkek bu ama oradan gelen erkek de şey yani erkek bak şey şu bağırıyor. Neyse fazla uzatmayalım. Şöyle ta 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 tam. Aziz Allah ezan da okunuyor. Evet arkadaşlar, bir kaplama posta, kaplama diyorlar herhalde buna. Çok güzel bir rengi var. Çok hoşuma gitti. Üzeyir abimden aldım. Şimdi yem attım. Bizim erkek postaya İnşallah güzel bir eş olacak. Ona bir tane bilezik takarım. Sarı bilezik olması lazım. Ona bir tane bilezik takarım kızımıza. Yani dişi, dişi şu anda yüzde doksan beş dişi gözüküyor ama bilmiyorum yani. Eş olmuş bile olabilirler hatta. Geldiğimde postanın yuvasında. E arkadaşlar bir durun ya. Erkekler belli oldu dedim ya arkadaşlar, bakın. Bir de bakın şu getirdiğim kaz şey, iki tane damızlık bırakacağım diyordum. O dişiyi buraya getirdim. Oradakileri keseceğim. Neyse bunları yavaş yavaş daha ilk defa saldım. Kapatalım arkadaşlar. İnşallah kaçırmayız. Kaçacak gibi duruyor ama. Bizim posta zaten kaçacak gibi duruyor. Ben onu anlamadım. Ha, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Al çakmaklı, hadi gir onu bir at bakayım oradan. Nasıl atıyorsun göreyim ben seni ya. Gözükmüyor şu anda. Artist. Postaya saldırıyor. Hadi at onu oradan da göreyim ben seni. Seni dayak manyağı yapacak o, az kaldı. Yukarı çıktı dişimizde. Neyse karanlık zaten gözükmüyor arkadaşlar. Kapatalım. Bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın diyorum. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Fikir, öneri ve video isteklerinizi yorumlarda belirtirseniz çok memnun olurum.